Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar. Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Bu yayında Şanlıurfaspor maçında kaç gol yediğimizi saymayacağım ve bu konuya girmeyeceğim. Aynı şekilde bu yönetime ne kadar tahammül edeceğimizi sormayacağım. Çünkü iki lig üst üste düşen bir yönetimin hala tolere edilmesi mantıklı değil. İzahı olmayanın mizahı olur derler. Ancak bizim durumumuz mizahı bile kaldıramayacak seviyede. Topal Osman Ağa Giresun'un adını yerlere düşmesin diye canı pahasına mücadele etti. Ama son zamanlarda yaşanan başarısızlıklar Giresunluların gururunu zedeledi. Acaba bu takıma sahip çıkacak bir baba yiğit var mı? Ya da bu takımı ayağa kaldıracak bir şirket? Belki de bizi eski günlerimize geri döndürecek bir çözüm bulunabilir.